Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından film yarışması yapılacak. Yarışmanın duyurusunu Haliliye Belediye Başkanı Fevzi Demirkol yaptı.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından Göbekli Tepe Belgesel Film Yarışması yapılacak. Haliliye Belediye Başkanı Fevzi Demirkol, Göbekli Tepe Belgesel Film Yarışması adı altında geleneksel olarak düzenlenecek olan yarışmayla ilgili basın açıklaması düzenledi. Haliliye Belediyesi olarak bir ilki gerçekleştirdiklerini söyleyen Demirkol, Göbekli Tepe Belgesel Film Yarışması'nın içeriğinden bahsetti.
İlimizde daha önce yapılmamış olan bir hizmetimizi sizler vasıtasıyla kamuoyunu bilgilendirme amacıyla bir araya gelmiş oluyoruz. Birinci Uluslararası Göbekli Tepe Belgesel Film Yarışması'nın duyurusunu yapıyoruz. Her şehrin, her ilin, her bölgenin kendine has kültürel ve tarihi özellikleri vardır. Biz de Haliliye Belediyesi olarak daha önce çeşitli illerimizde yapılan film festivallerinin biraz farklı boyutunda belgesel konusundaki bir yarışmayı bugün başlatmış bulunuyoruz. Haliliye'nin, Şanlıurfa'nın tarihi, kültürel değerlerinin tanıtılması, kaybolmaya yüz tutmuş geleneklerimizin ve tarih izlerinin kayıt altına alınması amacıyla bu festivali düzenlemiş bulunuyoruz. Haliliye'nin tanıtımının, Şanlıurfa'nın tanıtımının yapılması gerektiğine e, inanıyoruz ve üçüncü olarak turizm sektörünün canlanmasını, turizmin bölgemizde bulunan işsizliğe çözüm olmasını ve istihdam yaratmasını temin etmek istiyoruz.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü mevsim şartlarının düzelmesiyle birlikte ilçede bulunan çeşitli mahallelerde devam eden kilitli parke taşı döşeme çalışmalarına devam ediyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ilçenin Ertuğrul Gazi, İpekyol ve Deteşli mahallelerinde yürütülen parke taşı döşeme çalışmalarına yeniden başladı. Olumsuz hava şartlarının elverişli hale gelmesiyle birlikte ilçede taş döşeme çalışmaları tekrar başladı ve hızla devam ediyor. Ekipler aynı anda üç farklı mahallede yürüttükleri çalışmaların ardından diğer mahallelerle çalışma planlarına devam edecek.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri bugüne dek Ertuğrul Gazi, İpek Yolu ve Devteşli mahalleleri dışında Ahmet Yesevi, Hızmalı, Karşıyaka, İmam Bakır mahallelerinde de çalışmalarını farklı sokaklarda yürüttü. on dokuz mahallede toplamda iki yüz altmış beş bin metrekarede tamamlanacak olan ilk dönem parke taşı döşeme çalışmalarında Haliliye'de ihtiyaç duyulan her mahalle ve sokakta planlı olarak tamamlanana dek devam edilecek.